Herkese merhabalar. Galatasaray transfer gündemine dair son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bugünün en sıcak transfer haberine değineceğim. Nicolo Zaniolo'nun Atalanta'ya transferi artık neredeyse kesinleşti. İki kulüp arasındaki ufak pürüzlerin yarın giderilmesi bekleniyor. Bu transferin detaylarına bakacak olursak, 6,5 milyon euro kiralama ücreti ve 15,5 milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu üzerinde anlaşma sağlanmış durumda. Zorunlu satın alma, maç sayısına bağlı olarak devreye girecek ve 2 milyon euro bonus da işin içinde. Ayrıca, Zaniolo'nun maaşının bir kısmını Galatasaray karşılayacak. Atalanta'ya yakın olduğu bilgisi sıcak gelişme olarak karşımızda. Transfer dönemi devam ederken, bu tür haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Ancak burada önemli olan, Galatasaray'ın bu transferden nasıl etkileneceği ve neler kazanacağı. Transfer süreçlerinde sıkça duyduğumuz ufak pürüzler ifadesi ne anlama geliyor? Her transfer haberinde bu tabiri duyuyoruz ama aslında neyi kastediyoruz? Bu pürüzler genellikle pazarlık aşamalarını, taksitlendirme ve bonusları içeriyor. Yani, bir futbolcu transferi sadece parasal anlaşmalarla bitmiyor. Futbolcunun kariyer planları, oynayacağı takımda nasıl bir rol üstleneceği ve hatta takımın Avrupa maçlarındaki hedefleri gibi birçok faktör devreye giriyor. Transferin başlı başına bir süreç olduğunu unutmamak gerek. Futbolcunun sadece parasal anlamda değil, sportif anlamda da ikna edilmesi gerekiyor. Teknik adam ve yönetim, futbolcuya nasıl bir proje sundukları, onun kariyerine ne katacakları gibi unsurlarla da ilgilenmeli. Futbolcu gittiği takımda oynayıp oynayamayacağını, hangi mevkide kendini göstereceğini ve takımın ona ne gibi hedefler sunduğunu bilmek istiyor. Genç futbolcuların transferlerinde bu süreçler daha da önem kazanıyor. Genç yetenekler birçok takımın radarında oluyor ve onların arasından sıyrılmak, doğru projeyi sunmak büyük bir başarı gerektiriyor. Galatasaray'ın da genç oyunculara yatırım yapma stratejisi bu nedenle oldukça önemli.
Son olarak, Galatasaray'ın transfer çalışmalarına hız verdiği ve sağ bek transferin sona yaklaştığına dair gelişmeler var.
21 yaşındaki futbolcu Guela'nın transferi için görüşmeler sürüyor. Fransız kulübü Rennes ile yapılan pazarlıklarda aradaki farkın kapandığı ve transferin tamamlanmasının an meselesi olduğu belirtiliyor. Galatasaray'ın transfer gündeminde öne çıkan bir diğer isim ise Barış Alper Yılmaz. Avrupa'nın önemli takımlarının radarında olan Barış Alper, Galatasaray'da gösterdiği performansla dikkat çekiyor.
Okan Buruk'un vazgeçilmez oyuncularından biri olan Barış Alper'in transferi için kapı 30 milyon eurodan açılacak.
Barış Alper, Galatasaray formasıyla çıktığı 108 maçta 11 gol ve 14 asist yaparak dikkatleri üzerine çekti. Onun gibi genç ve dinamik oyuncular, Avrupa kulüplerinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Galatasaray'ın genç yetenekleri değerlendirme ve vitrine çıkarma politikası da bu anlamda oldukça başarılı. Oğuz Aydın transferi için de Alanyaspor ile görüşmeler devam ediyor. Galatasaray, Oğuz Aydın için teklifini 5,7 milyon euroya çıkardı. Teknik direktör Okan Buruk'un ısrarla istediği bu transferde Alanyaspor yönetimi son kararını verecek. Oğuz Aydın transferi, Galatasaray'ın kadro derinliği açısından büyük önem taşıyor. Genç oyuncunun dinamizmi ve çok yönlülüğü, takımın oyun planına büyük katkı sağlayacak. Galatasaray'ın, Oğuz Aydın gibi genç yeteneklerle kadrosunu güçlendirme stratejisi, geleceğe yönelik planlarının bir parçası olarak öne çıkıyor.
Son olarak, Emin Bayram'ın Westerlo transferine dair gelişmeler de sıcak.
Emin Bayram, kariyerine Belçika'da devam etmek istiyor. Ancak Galatasaray yönetimi, taraftar tepkisi nedeniyle bu transferi askıya aldı. Emin Bayram, geçen sezon Westerlo'da kiralık olarak forma giydi ve 23 maçta gösterdiği performansla dikkat çekti. Ancak Galatasaray'ın savunma hattında yaşanan rotasyon nedeniyle Emin Bayram'ın takımdan ayrılması şu an için askıya alınmış durumda. Westerlo'nun Emin Bayram için 2,5 milyon euro bonservis bedeli önerdiği biliniyor. Galatasaray'ın savunma hattındaki diğer isimler ise Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı ve yeni transferler. Bu oyuncuların varlığı, Emin Bayram'ın takımda düzenli forma şansı bulmasını zorlaştırıyor. Ancak genç stoperin kariyerine nerede devam edeceği konusu henüz netlik kazanmış değil. Transfer döneminin sonuna kadar Galatasaray'da neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Takımın hedefleri ve transfer stratejileri, sezonun geri kalanında nasıl bir performans sergileyeceği konusunda belirleyici olacak. Yeni transferlerle güçlenen kadro, hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da başarılı olmayı hedefliyor. Videomuzu beğendiyseniz, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.